Borcu?
Abi yüz seksen lira.
Tamam, okutuyorum.
Niye sen hesap alıyorsun ya? Ben sana hesap almayacak değil mi? Ne yaptın bak? Lan oğlum. Bu adamın hesabı bin lira çekmişsin.
Nasıl olur usta ya?
Lan oğlum bin lira çekmişsin adamdan. E ne yapacağız? Neyse gelir artık fark edince. Sen vereceksin parayı. Tamam. Bir daha kendi başına niye iş yapıyorsun arkadaş ya? Ben demedim mi sen şimdi daha işi yeni öğreniyorsun. Kasaya bulaşmış. Fazladan girmişsin biraz rafa. Okulda, okula da mı gidiyorsun? Okuma yazman da mı yok? Sayıları okutmadın öğretmenim. Adama şimdi fazladan para çekmiş adam. Yani sana ne diyeceğimi şaşırıyorum ben.
Kusura bakmayın.
Yani kusura bakma değil. Kardeşim bir çağır beni, bir ustalık. Ne yapayım? Bir onaylat, bir bak bakayım. Gelsin neyse adam. Sen vereceksin parası.